Bütün bunları yaptığınız, bunlara dikkat ettiğiniz takdirde dikkat eksikliğiniz ya da psikolojik klinik anlamda bir bozukluğunuz yoksa garanti ediyorum bugün burada öğrendiklerinize dikkat ettiğiniz takdirde daha önceden çalıştığım ve başarılı olan danışanlarım gibi çok ciddi bir şekilde zihinsel performansınızı yükseltebiliyor olacaksınız. Ondan selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umuyorum keyifler ve sağlıklar yerindedir. Bugün size e, bilim temelli yedi tane de araştırmayı kullanarak çok güzel bir ders çalışma çerçevesinde bilimsel bir performansınızı nasıl katlayabilirsiniz ya da zirveye çıkarabilirsiniz, onunla ilgili bir rehber hazırladım. E, bunun içeriğini çok çekmiyorum biliyorum ama benim e, klinik pratiğimde beraber çalıştığım gerçekten çok fazla Y K S öğrencisi var. Ve bunların arasından kesinlikle övünmek için söylemek istemiyorum ama gerçekten çok çok iyi dereceler yapan, inanılmaz gururlandığım e, kişiler var. Ben bir Y K S koçu değilim, ders çalışma koçu değilim. Sadece psikolojiyi seven ve bunu meslek olarak iyi bir şekilde yapmaya çalışan bir insanım. Ve bunun çerçevesinde aslında eğitim psikolojisiyle de ilgilendiğim ve insan beyninin hangi koşullarda en iyi şekilde öğrendiğini de araştırdığım ve bunu uyguladığım için bu konuda bir tık daha iyi olduğumu söyleyebilirim. Ve bugün sizinle paylaşmak istediğim şey benim hem derece yapan danışanlarım beraber çalıştığım hem, hem de kendi ders çalışma hayatımda kullandığım bir takım bilimsel hem fizyolojik hem e, beynimizi nasıl yönetmemiz gerektiğini söyleyen bir takım araştırmalara bakacağız. Ya da odaklanmak, saatlerce odaklanmak ve uzun süreli bir şekilde bunu sürdürebilmek için nasıl rutinler edinebiliriz? Önümde yedi tane araştırma var. Merak etmeyin, yine her zamanki gibi sizi bunlarla boğmayacağım. Sadece verileri alacağız ve bunları size vereceğim. En saf haliyle bilgiyi altın şeklinde size sunacağım. Burada size sabah şu saatte kalkın, şunu yapın, onu yapın gibi bir e, kural koymayacağım. Zaten benim e, yine Y K S öğrencileriyle çalıştığım olay gibi burada önemli olan sürdürülebilirliktir. Kimi için günlük dört saat, kimi için iki, kimi için sekiz, kimi için on. Bizim için önemli olan sürdürülebilirlik. Buna dikkat edin. Bununla ilgili diğer videolarımı izleyin. Burada alacaklarınız zaten var olan ders çalışma programınızdaki performansınızı katlayacak bilimsel yöntemler olacak. Ki rutininize de biraz müdahale edebilir. Birçok şeyi de değiştirmenize sebep olabilir bugün burada öğrenecekleriniz. Gelin bakalım neler var, bilim bize neler sunmuş. Şimdi birincisi, danışanlarım, Y K S'ye çalışan e, danışanlarımla çalıştığım zaman bana hep egzersiz yapmak zaman kaybı değil mi hocam diyorlar. Gelin bakalım egzersiz yapmak zaman kaybı mıymış? Araştırmalar bize ne diyor? Burada karşımda bir araştırma var ve bu araştırma e, aerobik egzersiz yaptıktan sonra frontal korteksimizin, beynimizin öğrenme fonksiyonlarımızın nasıl etkilendiğini gösteren sistematik review ve bir meta analiz var. Bakalım ne bulmuşlar. Buradaki araştırmacılar katılımcılara Stroop test veriyorlar. Stroop test nedir? Sizin aslında ders çalışırken beyninizin aktif olan bütün fonksiyonları, yani öğrenmeniz, bilgi işleme hızınız, görsel olarak datayı yakalamanız, bu bilginin e, uzun süreli hafızaya aktarılması, Ve buradaki sonuçlara bakmışlar. Ne dedik? Egzersizden hemen sonra aerobik egzersiz. Aerobik egzersiz nedir? Yanlış hatırlamıyorsam e, kalp potansiyelinin, e, nabız şeyin yüzde elli yüzde yetmiş oranında çalıştığı egzersizler nedir? Orta tempo yürüyüş, hafif koşu, e, bisiklet vesaire. Pre-test'te, yani zihinsel olarak bir yüke maruz kalmadan önce aerobik egzersiz yapanlarda kognitif performans daha iyiymiş ve genel faydalar sağlanmasına sebep olmuş kognitif performansta. Pre-test dediği şey aslında zaten kognitif performans gerektiren olaydan öncesi. Bu da bize net bir data veriyor. Rutininizde sabah uyandığınızda mı ders çalışıyorsunuz? Öğlen mi? Bunu yapmadan önce bisiklet sürün. Bunu yapmadan önce yürüyüş yapın. Yani çalışıyorum diye sırf dışarı çıkmamazlık, hareket etmemezlik etmeniz aslında kendi kendinizi, kendi çalışma potansiyelinizi kısmak demek oluyor. Bizim derdimiz çok çalışmak değil. Bizim derdimiz beynimizi öyle bir konuma getirebilir, getirebilelim ki e, bu konumdayken beynimiz içine aldığı bilgiyi emsin. Bunun dışında bir kişinin bilinçsiz bir şekilde çok çalışması aslında çok işimize yaramayacaktır. Benim de genellikle spesifik olarak Y K S öğrencileriyle çalıştığım zaman hedeflediğim şey bu oluyor. Çok çalışmak değil, çalışıldığı esnada beynin en keskin modunda olması. Şimdi bir diğer araştırmamız şuna bakmış. Egzersiz bir şey öğrendikten dört saat sonra yapıldığı takdirde ne yapıyor hipokampal paternde? Yani hipokampus nedir? Hafızamızın bilgilerin depolandığı yer beynimizde. Ve sonuçlar şuna de, şunu demiş ki belirlenen zaman aralıkları içerisinde fiziksel egzersiz yapıldığı zaman uzun süreli hafızayı bunun geliştirdiğini ve eğitim anlamında ve klinik anlamında bunun kullanılabileceği söylenmiş. Şimdi bu beni nereye getiriyor? Benim mesela yine Y K S öğrencilerinde uyguladığım tarife genellikle şu oluyor. Ee, evet, gün içerisinde ders çalışıyorsunuz çok uzun süre. Akşama doğru ders çalıştınız diyelim ki dört beş altı saat beyin doldu bilgiyle, gidip idman atın. Gidip idman attığınız zaman o araştırmanın da gösterdiği üzere bize uzun süreli hafızanızdaki bilginin işlenmesi artıyor. Yani evde oturan, idman yapmayan ve sizden bir saat daha fazla çalışan adama göre çok daha fazla şey hatırlarsınız. Beyninizin çok daha fazla bilgi işlemesine e, sebebiyet verirsiniz. Ve egzersizin, bakın sadece bu etkisi bu. Egzersizin modunuza, egzersizin endorfin sisteminize, egzersizin dopamin sisteminize zaten milyon etkisi olacak. O yüzden bir kişi daha bana çıkıp demesin egzersizde zaman kaybetmek istemiyorum diye. Dediklerim sadece Y K S'yi ilgilendirmiyor bu arada. Ders çalışma performansını zirveye çıkarmak, maksimize etmek isteyen herkesi ilgilendiriyor. Ve burada bir araştırmamız daha var. Dorsolateral prefrontal korteks aktivasyonu ve moderate egzersiz yapmak. Stroop test yine tam olarak sizin ders çalışırken beyninizin kullanılan parçalarının ölçüldüğü bir test. Bakalım burada da ne bulmuşlar aralarındaki ilişkide. Bakıyoruz yine aynı şekilde moderate düzey egzersiz, dorsolateral prefrontal korteksin sol hemisferdeki şeyi, Stroop interference, yani kognitif zorlukla baş başa kaldığı zamanki performansının artmasına sebep olmuş. Yani siz bir türev, integral ya da zor bir şeyi yapmaya oturup çözdüğünüz zaman eğer egzersiz yapmış bir zihniniz varsa zihninizin buna karşı koyması ve bunun içerisinde daha esnek bir şekilde hareket etmesi Daha olası. O yüzden buna ikna olduğunuzu varsayıyorum. Artık literatürden size ne çıkarabilirim bilmiyorum. Rutininiz ne olursa olsun dört, altı, sekiz, on saat çalışıyorsunuz fark etmez. Bunun içerisinde hem yürüyüşler, koşular hem de haftada iki üç en azından bir ağırlık idmanı olmasını fazlasıyla tavsiye ederim. Bunu yaptığınız takdirde çok değil zekice çalışmış olursunuz. Evet, bir başka şey, çalışma rutininiz içerisinde en en önemli şeylerden biri yine çalıştığım Y K S S öğrencilerinden, hatta spoiler vereyim, ilk bine girmişti. Evet, ilk bine girmişti yanılmıyorsam. En çok dikkat ettiğimiz şeylerden biri dehidrasyondu. Asla ve ama asla su tüketiminden taviz vermiyorduk. Neden? Gelin bakalım su tüketiminden neden taviz vermemelisiniz? Burada bir şey var, ee, bir araştırma var. Ufak bir dehidrasyon bile, susuz kalmanız bile kognitif e, performansınızı ve modunuzu düşürmek için yeterli olduğunu gösteren bir e, araştırma var önünde. Bu araştırmada bakalım ne demiş? Dehidrasyon e, kognitif performansın belli alanlarında düşüşe sebep olmuş. Görsel uyanıklığınızda, görsel çalışan hafızanızda, yorgunluğunuzda, tansiyonunuzda, anksiyetenizde artışa sebep oluyor ve egzersiz yaptığınız zaman da daha yorgun hissediyorsunuz. Ufak bir dehidrasyon bile o an öğrenen ve uzun süreli hafızaya bilgi gönderen beyninizin parçasının performansını azaltıyor. Yani aslında temel olarak bizim ders çalışırken en iyi çalışmasına ihtiyacımız olan şeyde probleme sebep oluyor. O yüzden burada doğrudan tavsiyeyi veriyorum. Şöyle bir şişe alın. Cam olması daha iyi olur ve o her zaman ders çalışırken masanızda bulunsun. Tuvalete sürekli gidebilirsiniz. Önemli değil. İdrarınız en azından yeşil değil berrakımsı bir şey çıksa bu bizim için güzel bir indikatör olabilir. Yine bu konuda eğer sağlık probleminiz varsa bir doktordan tavsiye alabilirsiniz. Evet, sıradaki araştırmamıza bakalım. En sevdiğim kısma geldik. Benim en çok kullandığım burası. The Effects of L-theanine, kafein ve bunların kombinasyonunun sizin zihinsel performansınıza ve modunuza etkisi. Gelin bakalım. Kafein daha hızlı rakam dikkat tepkisine, matematikçiler iyi dinlesin, daha hızlı görsel olarak bir şeyi yakalamaya, daha net yakalamaya, daha dikkatli olmanıza ve zihinsel yorgunluğunuzda azalmanız, azalmasına, azalma göstermesine, daha hızlı reaksiyon vermenize, çalışan working memory'nin yani e, o an bilgiyi alan, işleyen e, beyninizin kısmının daha seri çalışmasına sebep oluyor. Ve kafein ve teaninin kombinasyonu da yine daha da kaliteli işler çıkarılmasına sebep olmuş. Arkadaşlar ben kafeini çok seviyorum ve bazen e, ders çalışan yeni işte danışanlarımla konuştuğum zaman kafeinin hiç kullanılmadığını görüyorum ve bu beni çok şaşırtıyor. Kafeini özellikle diyelim ki günün ortalarına ya da ders çalışma seanslarınızın bloklar halinde çalışıyorsunuz diyelim.
Bunun aralarında bir yorgunluk, bir çökkünlük geliyorsa mutlaka oraya kafein yapıştırın. Bakın bunu size yine rutin şeklinde söylemiyorum. Bunu bugün anlattıklarımı sizin kendiniz tutup yapıştırmanız lazım e, rutinlerinizin içerisine. Kafeinli teanini alın, yanınızda bulunsun. Baktınız sistem kötüye gidiyor, yapıştırın kafein ve teanini. E, daha fazla su içmeyi unutmayın. Ka- kahve ya da teanini aldığınız durumda dehidre olmayalım. Bakalım burada da acayip bir şeyim var. Cocoa flavanols, kakao flavanolleri sanırım Türkçesi tam olarak. Bunları yediğiniz takdirde bu yine kognitif e, olarak performansınızı arttıran bir şey olarak bulunmuş. Şimdi ben bunu önceden daha çok bitter çikolata olarak biliyordum. Bunu büyük ihtimalle duymuşsunuzdur. Ve bunun için size doğrudan şey diyebilirim. BİM'e gidip yüzde seksen beş Buono bitter çikolata alıp yiyebilirsiniz. Ben Türkiye'deyken hep onu yiyordum. Şimdi bakalım ne bulunmuş. Şimdi beş yüz yirmi miligram ve dokuz yüz doksan dört miligram e, kakao flavanollerinin tüketilmesi Serial three Performance, yine bu kognitif performansı sizin ders çalışırken kullandığınız beyin parçalarını ölçen bir test. Anlamlı olarak bunu arttırmış. Şimdi eskiden de babam derdi bana, oğlum bitter çikolatayı, oğlum bitter çikolatayı sınavdan önce. Sonra ben bu araştırmaya göre ben de anlamazdım yani. Bunun sebebi de buymuş demek ki. Ee, bu fazlasıyla kognitif performansımızı yükselten bir şey. Artı bunu rutine nasıl eklersiniz? Diyelim ki günün ortalarında doğru yorulmaya başladınız. Kahveyi, teanini aldınız. Yanına da iki parça kare yüzde seksen beşten yukarı bitter çikolatayı alıp yediniz ve mucize paket. Bundan sonra zihniniz aynı keskinliğe, belki daha da keskin bir moda girip parçalayacaktır çalışma bloğunu. Eminim. Şimdi bir sonrası, bunu da e, daha önce videolarımdan birinde anlatmıştım. Kreatin, muhteşem kreatin. Zaten egzersiz yapıyorsunuz. Zaten kognitif olarak yük tavan. Burada da kullanmanız gereken günlük olarak sabit bir şekilde fikrimce kreatin. Neden? Bakalım araştırmada ne bulunmuş? Kreatin ve kognitif olarak bunun efektinin ölçüldüğü bir araştırma. Yetişkinlerde hafızada, dikkat zamanında, e, bilgi işleme hızınızda, yani bir saatte totalde iz-, işlediğiniz beyninizin içeriye aldığı bilgi kısmında artış bulunmuş. Ve bu bizim için nimet, şifadır arkadaşlar. Yapıştırın. Şimdi ne dedik? Egzersizler yapılacak, yürüyüş yapılacak, haftada iki üç gün ağırlık egzersizi yapılacak. Ne dedik? Ne olursa olsun susuz kalmayacaksınız. Ne dedik? Teanin, kafein stratejik olarak kullanılacak. Ne dedik? Gidip BİM'den yüzde seksen beş üzeri ya da hangisini isterseniz ama seksen beş üstü olması lazım. Bitter çikolata alınacak. Kreatin alınacak, dolabınızda bulunacak ve günlük üç beş gram arası alınacak. Bütün bunları yaptığınız, bunlara dikkat ettiğiniz takdirde dikkat eksikliğiniz ya da psikolojik klinik anlamda bir bozukluğunuz yoksa, anksiyete, depresyon ya da dikkat eksikliği veya hiperaktivite bozukluğu, eğer bundan şüpheniz varsa hemen psikiyatriste gidip bir test yaptırın. Ciddi problemlere sebep olabilir.
Bunlar yoksa arkadaşlar garanti ediyorum bugün burada öğrendiklerinize dikkat ettiğiniz takdirde daha önceden çalıştığım ve başarılı olan danışanlarım gibi çok ciddi bir şekilde zihinsel performansınızı yükseltebiliyor olacaksınız. Ondan sonra başarılı olmak ve bunun keyfini sürmek size kalmış. Umarım video faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.